Beklediği aya gelmiş durumdayız. Dün itibariyle asgari ücrette yapılacak ek zam belirlenmiş oldu. %30'luk bir zam belirlendi. Asgari ücret 5500 liraya yükseldi. Tabii ki bundan sonra merak eden kesim aslında memur ve memur emeklisiydi. Onlar için de kritik gün pazartesi. Çünkü Türkiye İstatistik Kurumu Haziran ayı enflasyon rakamlarını paylaşacak. Bu da ne demek? Aslında yılın ikinci ayı için enflasyon farkı belli olmuş olacak. Hali hazırda zaten daha önce toplu sözleşmede ikinci 6 ay için %7'lik bir zam belirlenmişti. Onun üzerine enflasyon farkı toplanacak ve 6 aylık enflasyon farkı eklenecek. Onun için kritik gün pazartesi, milyonlarca memur ve memur emeklisi pazartesi gününü bekliyor. Peki beklentiler nasıl? Aslında onları da söylemekte fayda var. Bakan Vedat Bilgin, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin şunları söylemişti. Memurlara hiçbir şekilde enflasyona ezdirmeyeceğiz demişti ve bunun için iyi bir ödeme yapılacak, iyi bir zam belirlenecek demişti. Dediğimiz gibi kritik nokta aslında enflasyon farkının açıklanması. Bu noktada beklenilen 6 aylık enflasyon farkı da TÜİK tarafından pazartesi günü belirlenmiş olacak. Tabii devlet memurlarının, yine sözleşmelerin ve geçici personellerin, bununla birlikte memur emeklilerinin maaşı da bayram öncesi yatırılacak. Onu da daha önce Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan duyurmuştu. Yani 7 Temmuz'da zamlı bir şekilde maaşlar yatacak demişti. Dediğimiz gibi kritik günü bekliyoruz. Artık arada bir günlük pazar günü var. Ardından pazartesi sabah saat 10 itibarıyla Türkiye İstatistik Kurumu enflasyon farkını söylemiş olacak. Bu da memur ve memur emeklilerinin Temmuz ayı itibarıyla yıl sonuna kadar alacağı maaşı netleştirmiş olacak diyelim. Sözü tekrar sana bırakalım.